O ne lan? Ne yapıyor?
Ben de gitar çal.
Ben aşık oldum öyle.
Team wipe oldu lan.
Parmaklarına baktın mı kadının?
Çok güzel.
Parmaklarının güzelliğinden <laughs>
Öyle değil, öyle değil mal. Ne?
Mal.
Ha yok yok tırnakları tam.
Moralim bozulmuyor.
Google'a yazacağım. Boşaldıktan sonra kahkaha atma.
<laughs> Dur bunu sen istemeden mi yapıyorsun?
Joker falan amına koyayım. <laughs> Şimdi ceketinden şey çıkartıyor. Üzgünüm benim gülme hastalığım.
Yastığın altından Çıkartıp uzatıyor buraya.
Kusura bakma bebeğim.
Özür dilerim benim gülme hastalığım.
Çok çok güzel. Çok güzel.
Kondoma sokmuş böyle.
Sorry, I have a...
La İbo. Bir şey oldu mu?
Yok. Metin senin ölüşü görmen lazım.
Yok.
Oy. Aa. Burak gibi gülüyor lan.
<laughs> Kuzenim olduğu için olabilir.
İki tane oldular amına koyayım ya.
Bir kez daha saldıracak kısa düzlükte.
Hadi! Hadi lan!
Çarp çarp oğlum çarp oğlum konuş.
Aa farkı da açıyor lan.
Oha ne yaptı oğlum?
Lan.
Kısa düzlüğün sonunda bir kez daha atağa kalktı.
Aa, boğazım acıdı amına koyayım.
A few moments later.
Müthiş bir mücadele gerçekleşti.
Eee zencilerin hakkı siyahlar yeniliyor.
Benim bildiğim Hamilton.
Lan gelme lan gelme lan! Lan! Hayır lan!
One long angry line later.
R S'yi kullandı kanka geçişte.
Aynen.
Kendi R S S'ini kullanıp geçti sonra.
Şey değil mi? Din, Din Vizel amına koyayım son dakika basıyor boost'a orospu çocuğu.
Dinüzel, Dinüzel var.
Lan adı neydi onun amına koyayım?
Bak güzel.
Bir kez daha liderliğe yükseldi.
Geliyor geliyor geliyor. Serhat bak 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 bak.
Ya neye geliyor amına koyayım? Ara yüzde bir saniye gitti amına.
Gel gel gel.
Olmaya çalışıyor. Sorunları çözmeye çalışıyor. Tabii ki de bu pozitif atmosfer, bu pozitif diyalog saha içinde.
Ne var lan?
Serhat abi film izliyoruz da sen de izler misin?
Ve
Hangi filmi izliyorsunuz?
Ee, Nobody. Şu Better Call Saul'un başrolü oynuyor. Bob Odenkirk.
Ne konusu la bunun?
Ultrabet'in harikalarla dolu
Dur, Ultra Bet'ten duyamadım. Ne? Bir daha söyle.
İşte diğer Alpinli Alonso.
Ben yaptım.
Maşallah sen sıfır nokta sekiz kanka iyi yaptın güzel.
Ne geldi oradaki ya?
Allahu Ekber,
Allahu Ekber.
Allahu
Ekber, Allahu Ekber.
Beş tane cami farklı anda ezana başlıyor ya, onun gibi böyle bir şey oluyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Muhammeden Resulullah.
Allah.
Bir tane Vanilla Minecraft oynamak istiyorum.
Ya abi.
Warband.
Ne yapacağım bu sefer dedik ki ev uzaydayız amına koyun, maden yok. Maden update'li şey açıyorum. Amına koyun bu nasıl maden?
Serhat can nasıl?
Bir şey olmaz.
Harbiden bir şey olmadı ya. Harbiden bir şey olmadı.
Ya of, kar çok kayıyor ya.
Evet ya, nefret ediyorum kardan.
Sen şimşek mekaniğine dön lan.
In the same vein as the utter humiliation in dying to a tow missile, you are strapping up your Jeep with an obscene number of explosives, cranking up the ISIS music to full volume, revving
Bu normal bir şey mi ya? Gökay abi S S'e baksana.
İki tane felç mal gibi kaldık amına koyayım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Agahlara gideriz, orada agahlarda bir kuzu yeriz.
Oha ne diyorsun oğlum, bak adam bize kuzu kesiyor oğlum.
Yemek beleşse okeyim.
Adam bizim için kuzu boğazlıyor amına koyayım. Ama ben eti dinlenmiş yerim, hayır yemem.
Aa beyler, orada dinlenmiş et bulunmuyor bu yüzden dolayı.
Hmm,
Maalesef dinlenmiş yoksa ben gelemiyorum.
Ya güldüm. Ya bariyerlere çarptım siz yüzünüzden amına koyayım ya.
Öyle mi diyor ki beyefendi?
Kardeşim et dövülmeli ve et dövülmeli ve bir ay buzdolabına beklemeli.
dinlenmiş et yoksa
Ben bir bak üç tane kutu açtım, daha anahtarım yok, açamadım.
Bak şimdi pişlik yapacağım, bir anda yavaşlayacağım. Hop Hamilton hop amını siktim malı.
Bir fark ettin mi Mert? Allah'a sövme yasaklanmayacak. Konuşacak kelime bulamıyorum. Baba baba bastı fokusları bak sikecek birini. <laughs> Hayvan herif. Neyse vaktimiz geldi bizim de. Şık şık.
Yapmadım ki burada. Bak şimdi ulti basacağım. Önüme adam çıkacak. Basacağım, ölecek.
Maç o kadar boş mu?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Serhat porno mu izliyor?
Lan oğlum hayır amına koyayım.
Ha.
Çok güzel reddetti.
Şey. Biraz aşağıya. Biraz
Utku.
Atsana bir, bir tur gel. Aa bana da basic case çıktı.
Utku bana bak.
Ne oldu lan?
Ah pardon. Bunu sana... O ne oğlum? Sen buna bak.
Ama Siz niye bağırıyorsunuz?
Bir şeyler çıktı da bize. Utku bir tane vursam ölür müsün? Ben çok merak ediyorum.
Atak demeyeceği de ölürüm, canım yok.
Hadi gel gidelim Tarkan. Let's go.
Ben Utku, Chains kübü açıyorum Utku, hadi bakalım.
At at aç.
Ananı ha. O Allah.
Ondan ben de alayım.
Şans.
Ya yerim. Ya Utku. Utku bu ne? Bu ya bu ne?
Tarkan dümdüz kazarak gideceğiz ya. Yapacak bir şey yok.
Aa fark ettin mi? Benim inventörüm dışarı düştü, sana düştü. Bak bütün <laughs> bütün her şey.
Göstereceğim şimdi.
Şu suları kapatın ya. Oo en sevdiğimizden ya. Hadi Utku.
Üç tane creeper var.
Ay yolunu kapatın adamın.
Bir canım kaldı.
Ya oğlum obsidyen nereden çıktı? Come steal. Ne oluyor? Ah! Ah!
Ne kadar büyük kaos var, bu ne? Benim yarım canım var. Bana yemek atsanıza.
Şuna binsenize. Dur neredeydi o kal? Bu ne lan, buton var. Ananı sikeyim, neler oluyor?
Ah, dur, ben kıracağım.
Ne oluyor? Yeah!
Aha, disco topu var yukarıda.
Aa, harika oyun ya. No, sese bak, müziğe bak. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Benim koyunlar kaçıyor. Lan gelin lan.
Aa, patlayacak pat. Ananın amını sikeyim.
Ne oluyor? Oo ev bedava ev. Oo köylüler de gelmiş.
Oo evimiz oldu artık.
Do you want to play a game? Kim geldi oğlum?
Metin kardeşim.
Sev kardeşim.
Metin kardeşim yapacak bir şey. Ananın, amının, ananın, ananın, amı.
Amına koyayım ya. <laughs> Mızrak ucu mu değdi amına koyayım?
Nova iki de düşülmez amına koyayım ya.
Full can öldüm amına koyayım, full can.
Hay şey. Yani mesela
Pati attı Serhat aldığı yerde amına. Ananı sikim, ayı var Furkan, sakın gelme.
Aa vallahi var.
Orospu çocuğu.
Az koşuşa bak.
Burada da var abi, burada da.
Nerede var? Geçen hoca ezan okumaya başladı. İstemsiz şekilde şey dedim. Alright man, alright man, alright man, alright man.
Ben havadayım zaten.
Al, öyle bir kulağım öyle bir yanlış duydu ki Allahu Ekber alright man diye duydum hocadan amına.
Right man.
Allah.
Oha ne oldu?
Oha. Ee, kendime güvenimi kırdı. Oynayalım. Oy. Oy. Hala.
Beni takip et, beni takip et. Gel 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 gel. Tamam dön, burası kapalı.
Serhat gel asansöre gel. Serhat asansöre gel. Serhat asansöre gel.
Öldü. Viper öldü. Anti anti kill streak challenge.
Salak. Asansörde sana kim bomba atılır dedi ki.
Ya bu tanklar patlamayacak mı artık? Zemzemci altmış yedi orospu çocuğu beş tane tank attım ya.
Tankla savaşıyor.
Aynen. Tank ölmüyor da <laughs> ona kızdım. Yok şey.
Şey biliyorsunuz değil mi? Hiç yapmadı. Yap.
Sen nasılsın? Sen nasılsın?
Are. Bak Serhat Real Life'da böyle bir şey.
Kötü.
Max
İyi. Ne Allah ya?
Ya bu çocuk niye böyle ya?